Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu oya modelimizin yapılışını yapacağız. Çok basit ve hızlı ilerleyen kolay bir model arkadaşlar. Önce boncuğumuzu ipimize diziyoruz ve buradan önce ipimize başlangıç zinciri çekelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tane zincir çekelim ve 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane boncuk düğümlüyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde bastıralım ve buradaki zincirden 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane boncuk düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan zincirden tekrar 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar 3 tane boncuk düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar buradaki zincir üzerine 6 veya 7 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Modelimiz çok kolay bir model arkadaşlar. 3 tane boncuk düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar buradaki zincir üzerine 6 veya 7 tane sık iğnesi örüyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Buradaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar buradaki zincir üzerinden 7 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 3 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. 1, 2, 3, 4, pardon, 2 tane zincir çekiyoruz. Buradaki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk tepesinden bu şekilde zincirle örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki boncuk, iki boncuk arasından bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.